Dün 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 dün. Dün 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 dün. Aa, kahvaltı mı yapacağız şimdi? Ha? Kahvaltı mı yapacağız şimdi? Aa, bir selam vereyim dedim ama bir saniye.
Tamam, hadi bay bay.
Hmm. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık bir Allah konuşmanın vakti geldi diye düşündüm. Almanya'ya gidiyoruz. Kıvanç Bey'in <laughs> ilk uçuşu olacak. Aydın tutsana şunu. Ben bir konuşma yapayım.
Gel babam.
Bebekli, Kıvançlı ilk yolculuğumuz. Bakalım nasıl geçecek. İlk uçak yolculuğumuz daha doğrusu.
Şimdilik güzel ama ya.
Evet, şu anlık çok kolay geçti. Hızlıca geçtik pasaporttan. Zaten bavullarımızı da verdik. Şimdi kahvaltı etmek için bir yere oturduk. Burada kahvaltımızı bekliyoruz. Saat on biri beş geçe miydi hayatım?
on biri beş geçe.
on biri beş geçe uçağımız var. Saat şu anda dokuz elli üç. Bir on beş dakikada Allah yalıyor. <laughs> Yalama evresine geçtik bu arada. Bir on beş dakikada hemen kahvaltımızı yapıp artık uçağa doğru geçeriz diye düşünüyorum. Al anneciğim, bunlarla oyna. Allah heyecanlandı. Ay o çok acıkmış. Ah. <laughs> Alacağım onları. Heh. <laughs> Sabah kahvaltımız böyle. Bu tosuncuk acıktığı için durmuyor.
Babacığım.
Güneş vurduğunda daha da sararıyorsun. Gidiyoruz. Uykusu gelmiş birilerinin gözleri kapanıyor. Uykusu gelmiş birilerinin gözleri kapanıyor. Karnı da doymuş, huzurluymuş. Muş muş muş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok sallanıyor. <laughs> Dansöz gibi sallandı kamera. Ha. Pişt, pişt. Aa.
Oğlum, annenin montunu yeme oğlum.
Bu arada bebek arabasını şu aşağıda bıraktık.
Evet, şuradan aldılar.
Şimdi yerimize geçeceğiz. Çık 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 çık. Hazır mısın bu yolculuğa? Evet. Uyumayı dört gözle mi bekliyorsun? <laughs> Hmm. Oy, değişik bir süreçmiş yahu bu. <laughs> İnsan stres oluyor. Ama bence iyi gidiyoruz şu anlık, değil mi?
Evet, ilk uçuşu.
Biraz stresliyim ama.
Yo, bence şu an gayet iyi gitti her şey. Şimdi göreceğiz.
Hadi bakalım.
Kalkış önemli bizim için ve iniş.
Aynen, kalkarken emzireceğim ki kulakları tıkanmasın diye. Hem de uyur zaten. Uykusuzluk huysuzlanması yapıyor şu anda.
Tamam. Neyse, bu oturuş şeye gıcık oldu.
<laughs> İlla ayakta duracak. Oo, güzel uyudun. Güzel uyudun. Evet. Hadi. Yüzün gözün şişti senin.
Eteği ya. Al şekerin.
Ay.
Lan sen kaç bir
Tamam, kamerayı kapatalım, senin dikkatini dağıldı.
Güzel geçti değil mi ilk yolculuğumuz?
Bence güzel geçiyor şu anda. Daha bitmedi ama şu anda inişe geçtik. Bitti sayılır. Alomanya'yı gösterelim.
Almanya'ya geldik.
Alomanya.
Hava da güzel ha, şansımıza.
Evet. Böyle kemer veriyorlar. Ben kendi kemerime taktım onu. Öyle takılıyoruz. Şu anda tümüyle inişe geçtik. Son dakika kriz yaşamamak adına.
Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır.
Güzel geçti ya. Şu an çok mutluyum.
Kemerinizi bağlı ve başüstü dolapları teşekkür ederiz.
İndik. Geldik.
Kaptanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten.
Dear passengers, our aircraft has not reached its final.
Yani hissetmedim bile nasıl indiğimizi.
Do not open the overhead.
E bu uyuyor Aydın.
Thank you.
Uyusun, uyut uyut, hemen uyut. Çünkü daha asıl pasaportta falan bekleyeceğiz. Orada uyusun mümkünse.
Geldik.
Tontonumun çok uykusu geldi ama. Arkadaşlar sonunda ay pasaport sırasını geçip arabaya binebildik. Şimdi direkt eve geçiyoruz.
Bir hafta geliriz. Kamyondan önce.
Arkadaşlar biz eve gittik. Yemek falan yedik. Şimdi D M'e geldik. Kıvanç'a birazcık bez falan alacağız. Hatta ben şurada böyle bir marka var. Bu markayı genelde bütün çocuklar beğeniyormuş. O yüzden denemek için bundan alacağım şimdi bir tane. Bakalım Kıvanç Bey beğenecek mi? Bakın böyle bir alan yapmışlar buraya sanırım. İnsanlar bezleri denesin diye ay ay ayırmışlar. Çok mantıklı. Değil mi? Sen niye huysuzlandın böyle bugün? Bunu aldım bu arada. Bezler.
Yok, burada saklandılar galiba.
Şunlar. Hangisinden alayım? Ne oldu? Bu ışık biraz tuhaf değil mi anneciğim? Hello arkadaşlar. Ay gerçekten o kadar değişik bir gün ki. Aa, bu arada kendisi duruyor şu anda böyle. Aferin bebeğim. Neyse. Yani sabah İstanbul'daydık. Şu anda buradayız ve böyle alışverişteyiz falan, garip geliyor. Onun dışında biraz fazla yorgun gözüküyorum çünkü çok uykusuzum. Gece bavul hazırlığıydı bilmem neydi derken birileri bana nasıl bakıyor. Gülmemem lazım. Çok geç yatmıştım. Ondan sonra deprem oldu biliyorsunuz ki. Ona uyandım. Sonra tekrardan yattım. Uçak için erken kalktık vesaire derken bayağı kötü durumdayım. Ama yine de iyiyim yani. İyi hissediyorum. Şimdi <laughs> buna bakarken aklım gidiyor. Dışarıya çıktık bir şeyler almaya, dediğim gibi böyle bez aldık yanımıza ama bize iki hafta boyunca idare edecek kadar almamıştık, buradan alırız diye. Ondan sonra ıslak mendilleri vesaire onları tamamladık. Oğlum sen niye bu kadar çok laf dinlemeyi seviyorsun ya? <laughs> Ondan sonra asıl Almanya'da gezmeye yarın başlayacağız değil mi anneciğim? İşte bir de o emzikten almak istiyordum. Bakalım onu tutacak mı? Çünkü otokoltuğunda bazen duruyor bazen durmuyor. Ve burada durmasını istiyorum yani. Emzikle oyalanabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı onu deneyeceğiz. Sen giyirdin mi demin? Bakalım deneyeceğiz işte. Bu arada telefon almaya da gelmiştik aynı zamanda ama hiçbir yerde istediğim telefon yok. Tedarik sıkıntısı varmış. Bilmiyorum ama umarım buluruz. Bugünü kapatalım. Yarından devam edelim. Şu anda Aydınları bekliyorum. Marketten bir şeyler alıyorlar. Kivito Bey emziriliyordu ve bir çorabı düşmüş. Acaba nereye düştü? Onu bulmam lazım. Yeni almıştım çorabını. Ve havlu çoraptı. Ayaklarını sıcacık tutuyordu. Evet. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Harika bir Almanya havasıyla şöyle göstereyim <laughs> size. Sizleri selamlıyorum. Tam bir sonbahar havası ya. Ben mutluyum açıkçası. O sırada ben de nemlendiricimi süreyim. Kıvanç buranın saatiyle yedi buçuk gibi falan uyudu. Tabii Türkiye'nin saatiyle dokuz buçuğa denk geliyor. Ve saat sekiz kırka kadar böyle arada emme seansları yaparak uyumaya devam etti. Hem zaten o çok yorulmuştu hem de e, sanıyorum ki hasta oldu. Yani öksürüyor Böyle balgamlı öksürüyor, burnu akıyor. Ama böyle modu falan düşük değil ya da huysuzluğu, halsizliği yok. Her şey normal, sadece öksürüğü ve burun akıntısı var. Sanırım hem yolculuğun yorgunluğu hem işte bu hastalıktan dolayı falan böyle bir uzun uyuma <laughs> olaylarına girdi. Şimdi biz de bir Lidl'e gidelim diyoruz. Kurudum. Hem hava değişiminden hem buranın soğuğundan insan bir anda kuruyor. Bugünün görevi bana telefon bulmak gerçekten. Umarım bulabiliriz. Bilmiyorum. Aradığım telefon yok hiçbir yerde. <laughs> Yarın zaten Black Friday. Onun için Metzingen'e gideceğiz büyük ihtimal. Şimdi Lidl'den kruvasan alacağız kahvaltı için. Kıvancı babaannesine, dedesine bırakıp biz Aydın'la çıkıyoruz. Başka yapmam gereken bir güncelleme var mı? Yok sanırım. Yine bütün gün birlikteyiz. Klasik Almanya vloguma tekrardan hoş geldiniz. Oğlum ve dedesi oradan bize bakıyor. Gözüküyorlar biraz da olsa. Evet arkadaşlar, beş ayın sonunda Aydın'la baş başa çıktığımız bu ikinci seyahatimiz olacak. Yine alışveriş odaklı.
<laughs> Ama bu sefer on dakika on beş dakika sürmesi lazım.
Ay çok üzgün Aydın o yüzden.
Acız. Detaylı Almanya alışverişini yapacağız. Aa, bir şey söyleyeceğim. Büyük Almanya market alışveriş videosu <laughs> çekelim mi Ceren? Gerçekten burada alınacak o kadar güzel, enteresan şeyler var ki arkadaşlar.
O kadar. Evet.
Niye beni ignore edip kendine çevirdin şimdi?
Ama hayır. <laughs>
İnsanlara saygısızlık olmadı mı?
Konuşmanı bitirdin sandım. Ben de kemerimi taktım.
Hava da soğuk. Şu koltuk ısıtmayı aç.
Ya bana kızıyordun bunu aldım diye. Biz şimdi bir... Ay oğlum, bay bay anneciğim.
Karnı doydu. Dedesine ilgi kucak şeyinde zaten.
Aynen.
Keyfi yerinde adamın.
Haydi gidelim, güzel kruvasanlar alalım. <laughs> Dın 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 dın. Ay her yerde yılbaşı ağacı var bu arada, çok güzel. Şimdi avokado alıyoruz. Bunlar yemeğe hazır olanlardan. Bir de şöyle paket halinde satıyorlar. Bunların fiyatı bakın bio bu. Yenmeye hazır bu. Bu arada burada doksan dokuz sente de yemeğe hazır avokadolar var. Ve buraya gelme sebebimiz. Kaç tane alacaksın?
on beş yüz tane. Kaç tane? üç tane alayım birer bir.
Şu yukarıdaki neymiş? Tatlı bir şey mi? Yeter bence o kadar. Bir de Berliner alıyoruz.
Beraber yeriz.
Aynen. Ay burası da tam çıldırmalık ya. Of, şunlara bakın. Şimdi burada meze gibi şeyler var. Şunu deneyelim dedik. Bakalım nasılmış. Böyle hazır balıklar da var. Fiyatları bu şekilde. Burada air fryer bulduk. Bakar mısınız şu fiyata, indiği fiyata? Yarın Black Friday olduğu için bir oraya da bakacağız. Eğer bulamazsak bundan alırız. Burası böyle işte bizim oradaki A yüz bir gibi indirimin olduğu bölümler.
Peki.
Hindi mi tavuk mu bu?
Bak bu turplu diyor, portakallı diyor. Bunlar sade.
Sade al bence ya. Ya deneriz hepsini, daha buradayız nasıl olsa.
Tavuk mu alayım?
Hmm. Anneciğim.
<laughs>
Ah, hatırlamadın mı beni? <laughs> Kaynanadan kahvaltı şov. Bu bugün aldığımız avokado, şu peynir. Ne kadar tuttu aldım? Aydın bütün aldıklarımız mangosuyla, avokadosuyla, domates falan.
on dokuz euro.
Bayağı bir şey aldık. on dokuz euro tutmuş.
on dokuz euro pahalı bir şey yani.
Ama burada pahalı, evet.
on dokuz euro az bir şey değil. Ha bu. Ha.
Yani sanırım beş aylık ömründe herhalde <laughs> onuncu kere falan arabada <laughs> tek başına uykuya daldı. Temiz hava çarptı sanıyorum ki. Evdeyken birazcık mızmızlandı. Bu arada ben de kahvaltıdan sonra birazcık uyudum. Bu saate kadar hep evde takıldık. Saat şu anda bir buçuk. Bir yürüyüşe çıkalım hem de öğle uykusuna dalsın dedik. Gerçekten de daldı öğle uykusuna. Şimdi evin etrafında yürüyüş yapıyoruz. Arka sokaktan falan dolandık böyle. Güzel oldu. Aydıncığım, neler hissediyorsun canım?
Güzel. Ne kadar sessiz, sakin.
Evet ya. Temiz hava bir de.
Temiz hava. Aynen. Almanya'nın işte bu şeyleri güzel.
Demin onu konuşuyorduk.
Bomboş sokakları göstersene bir insan.
Evet. İnsan yok ama arka sokağı göstermeliydim. Şimdi ana yola çıktık da. Arka sokak sessiz sakin. Dedim ben burada yaşarım. Aydın dedi ki sıkılırsın. Evet, arkadaş olmayınca sıkılır insan. Burada bir arkadaş çevresi edinmek lazım. <laughs> Ya güllerin yukarıdan esiyor. Buna esiyor mu acaba?
Oradan geliyor.
Ha. Bakın burası. Ayrıca şu eve de bayıldım. Neyse, sokaklar böyle işte. <laughs> Bomboş, tertemiz hava. Şimdi telefonlara bakmaya geldik. Ben normal Pro almayı düşünüyorum. Çünkü yani çok bir fark yok aralarında boyut olarak bence ve artık tek elle fazlasıyla bir şey yapmaya çalıştığım için Kıvancı tuttuğundan dolayı bu benim için daha rahat olacaktır diye düşündüm. Ama bilmiyorum, hangisi varsa onu alacağım artık yani. İnşallah burada buluruz. Şaka gibi yani, illa hapla birlikte satıyorlar. Bütün her yerde stok yok. PlayStation beş yok falan böyle, yani hiçbir şey <laughs> stoğu yok ya da haplı falan satma durumunda bırakıyorlar insanı. Saçma bir durum ya, anlamadım ben de bu işi. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Elbet bir yerden çıkacak, iki hafta buradayız. Arkadaşlar yine bir günden merhaba. Biz neredeyiz? Metzingen'deyiz yine. Bir Almanya klasiği olarak Metzingen'e geldik. Hem de Black Friday günü geldik. Bakalım neler bulacağız. Heyecanlıyım. Benim bakacağım zaten altı mağaza falan var önceden. <laughs> Ay, Nike'ın içerisine bak. Şaka mı? O kadar kalabalık ki bu arada. Bizim gideceğimiz yerler bu tarafta Zeloş. Önceden belirlediğim <laughs> için onlara gideceğiz direkt.
Alışveriş.
Şimdi Longchamp'a geldik. Burada böyle farklı farklı renkler var. Bunlara bakacağım. Aklımdaki renkler değil ama güzel şeyler var gibi. Arkadaşlar Polo'ya girdik. Bunu çok beğendim. Biz gez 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 gez. Elde var ne? Sıfır. Sıfır sıfır sıfır. Hiçbir şey bulamadım ya. Kafama koydum, hiçbir şey bulamadım daha doğrusu. Yani şu son üç günüm çok başarısız geçiyor. <laughs> Alışveriş yönünden bu arada. Şimdi Aydınlar nerede acaba? Bavul bakıyoruz. Burada ekstra indirimler falan var. Daha uyguna geliyor. Bunlar ne kadar Aydın mesela? Aa bak yüz seksen bir euro. Evet, bunu beğendik. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Fiyat performansı olarak değil mi Aydıncığım?
Ay siz ne tatlı oldunuz böyle ya.
Ye.
Uyuyor bu tosuncuk. Tax free'sini de aldık. Yarısından daha az fiyata geldi Türkiye'ye oranla. Yalnız bir şey diyeceğim. Hiçbir şey almayıp bavul almamız. Aydıncığım bunun içini doldurabileceğimiz bir alışveriş yapmadık ama.
Sen rahat ol, doldururuz onu.
<laughs> Bu arada bugün burası gece on ikiye kadar açık arkadaşlar.
Gıdayla doldururuz en kötü.
Yani manyak bir alışveriş olayı var. Ama dediğim gibi ben pek bir şey bulamadım. Aydın bir gömlek almış kendine. Bir bavul aldık. Şimdi Aydın yine kendine bir şeyler bakıyor ama bilmiyorum. Bu arada bir de bu Tosun Paşa'ya emzik vermeye çalışıyorum ki dursun diye. Hadi göster Aydıncım bana. Kıvancı bunlardan alıyorum. Çok tatlılar. Daha uyguna geliyor Türkiye'den. Diyor. Öğrenecek. Bunlar böyle oldu. Sadece renginden emin olamadım. Acaba çok mu lila? Bilemedim. Ne diyorsunuz? Ama model güzel. Rahat bir de. Senin minik çorapların. Şarj kablolarını alıyormuş anne. AirPod'unu alıyormuş. Şöyle. Evet bir tanem. Aman bu öksürük illeti de bir bitmedi yahu.
Bunu da koyuyor çantana.
Şimdi ayarlayacağım. Sırt çantası aldım ya, ona koyacağım.
Hey.
Aa, bu kıyafetlerim de var daha çok.
Anne.
Bunlara giyineyim. Tamam. Dün koskoca Messenger'den aldığım şey bu oldu arkadaşlar. Dostlarım, ay tipime bakın, mahvolmuş bir durumdayım. Ben de hastalandım sanıyorum ki. Burnum tıkalı ve akıyor aynı zamanda. Boğazım yanıyor falan filan. Sanıyorum ki Kıvanç'tan bana geçti. Neyse, şimdi biz Koblenz'e geçiyoruz. Oradaki akrabalarımızı görmeye. Bir dakika, ben bir giyineyim ilk önce. Ay sonunda şu kamera karşısına geçip bir konuşabileceğim sizinle. Şöyle durayım. Dediğim gibi Koblenz'e geldik. Burada bayağı bir zaman geçti. Aşağıda mangal falan yaptılar hatta. Kıvanç'la birazcık yukarıda uyuduk falan. Yemeğimizi yedik ve şimdi aşağıya tekrar takılmaya gideceğiz ama öncesinde bir size neler oluyor neler bitiyor bir anlatayım dedim. Gelir gelmez hemen alışveriş olaylarına daldık ki onlar aradan çıksın. Kalan günlerimizde burada rahatça takılalım. İşte biraz daha lokal şeyler yapalım. Gezelim görelim diye. O yüzden bu vlog biraz daha alışverişe yönelik bir vlog oldu. Ama bundan sonraki günler minimum alışverişin olduğu ve böyle daha çok işte gezip kahve içtiğimiz, takıldığımız, biraz daha lokal takıldığımız vloglar olur diye düşünüyorum. Kıvanç hala daha hasta. Bugün bir tık daha iyiydi. En azından dünkü gibi böyle aşırı e, sümük olayı yoktu. Şu anda biraz daha kuru öksürüğe döndü. Vücut bir şekilde atmaya çalışıyor ya işte balgamla. Balgamla çıkartamadığı <laughs> için iyileşme süreci de uzun sürüyor maalesef ki. Serum fizyolojik ve işte nefesle çekme olayı yapıyoruz. O iyi geliyor. E, çünkü onu yapmazsak emerken buradaki iltihaplı belki de e, sümüğü de yutuyor. Buna ek olarak benim de sesimden de anlaşıldığı üzere ben de bir tık artık kırgınlaştım mı desem yani.
Kötü değilim. Halim var ama burnum tıkalı, akıyor. Arada öksürüyorum çok nadir de olsa. Büyük ihtimal Kıvanç'tan bana geçti. Çünkü benim suratıma doğru öksürüyor. Hep ağzımın <laughs> içine doğru. Geçmemesi zaten biraz imkansızdı. Kısaca bu salgından büyük ihtimal biz de nasibimizi aldık. Çünkü nerede böyle bir beş yaş aralığında çocuk görsem hepsi öksürüyor ve hasta. Ve söylenene göre de çok da geçmeyen bir <laughs> hastalıkmış. Bu da büyük ihtimal ve bir yerlere dokunup eli full ağzında olduğu için bir yerlerden kaptı. Bağışıklığı yüksek olsun diye de elini ağzından çekmiyorum hiçbir şekilde açıkçası. Yani bu kadar küçük yaşta belki de tanışıp daha sonra ilerleyen zamanlarda sıkıntı çekmemesi daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu yaşlarda çok daha hızlı ve kolay atlatabiliyorlar bu tarzda hastalıkları. Yine normal hayata devam etmeye çalışıyoruz. Kendimizi eve kapatmıyoruz en azından. Özellikle temiz hava çok iyi geliyor zaten Kıvanç'a. Buna ek olarak yakında Aralık geliyor ve biliyorsunuz ki bizim serimiz Aralık zamanında geliyor aynı zamanda. Geçen sene Kıvanç'ın bana verdiği aşırı mide bulantılarından dolayı kafamı bile kaldıramadığım bir dönemde. O yüzden çekememiştim ama bu sene Kıvanç'la birlikte hem Kıvanç'ın gelişimini görmek için, işte bize anı kalsın diye yine Aralık tarzı bir şey yapmak istiyorum ama açıkçası bebekle zaten şu anda bile bir şeyler çekmek zor, üstelik hastayken. Çok elime kamerayı alamadım zaten, sizler de gördünüz. Parça parça bir şeyler çekebiliyorum anca. Bu seferlik böyle olsun. Yine de bence iyi gidiyoruz. Bu aralıkta bebekle birlikte her güne video yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Ya da işte yirmi yirmi beş dakikalık videolar değil de her güne belki beş on dakika arasında videolar atabilirim. Belki daha az, belki daha çok. Ya da acaba şöyle birkaç gün çekip üç günde bir mi atsam veya o haftayı böyle kesit kesit çekip haftada bir mi atsam, onu da bilmiyorum. Beni aşağıda yönlendirin, nasıl yapalım. Hani kendime çok da emin olamıyorum. Her gün video çekip editleyebilir miyim Kıvanç'la birlikte? Çünkü bir noktada da gezdiğimiz ettiğimiz için yoruluyoruz ve Aralık'ın ilk haftasında hala daha Almanya'da olacağız. Zaten Almanya'ya gelmemizin en büyük sebeplerinden biri Christmas zamanında buranın süslemelerini görmek, biraz daha böyle işte kafa dağıtmak, böyle bir tık da alışveriş yapmaktı. O yüzden vloglarda güzel konu olur diye de düşünüyorum bir noktada ama işte geziyoruz, ediyoruz, enerjimin kalmadığı olabiliyor, yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Neyse, siz beni artık yönlendireceksiniz. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir de Kıvanç'ın vizesiyle alakalı çok soru gelmişti Instagram'dan özellikle. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Şimdi şöyle, benim de Aydın'da zaten hazırda Schengen vizesi vardı. Benim iki yıllık Almanya'dan, Aydın'ın da üç senelik İsveç'ten vardı. Son sanıyorum ki üç keredir Almanya'dan hep başvurduğum için bu sefer yine Almanya'ya giriş yapacağımız için oradan başvuralım dedik Kıvanç için de. Normalde bizim vizemiz olmasaydı üçümüz birlikte başvuracaktık ve ekstra Kıvanç için belge toplamamıza gerek olmayacaktı. Ben sadece dilekçe yazacaktım ama şu anda sadece Kıvanç için başvurduğumuz için ben yeniden bütün belgelerimi toplama durumunda kaldım. Yani kendim vizeye başvuruyormuş gibi belge topladım. Birlikte başvursak da başvurmasak da yazdığımız bir dilekçe var işte, Kıvanç'a ben sponsor olacağım bu seyahatte diye.
Onu yazıp başvurduk. Bebeklerden sanırım ki beş yaşına kadar bize ücreti ve hizmet bedeli almıyorlar. Hiçbir şey ödemedik. Onun dışında herhangi bir vize firmasıyla çalışmıyoruz biz. Ben hep ilk yurt dışına çıktığımdan beri kendim toparladım bütün belgelerimi. Çünkü zaten vizeye başvuracağınız firma mı desem onlara, başvuru merkezleri işte e-data'dır, V F S'dir vesaire. Hepsinde hangi ülkenin hangi belgeleri istediği yazıyor. Kıvanç'a da bir senelik vize verdiler. Çünkü benim vizem seneye bitiyordu zaten. Bir daha başvurduğumuzda artık topluca başvururuz diye düşünüyorum. Güncellemelerim bu kadardı. Yani şu tip <laughs> çok kötü gözüküyor biliyorum ama yani <laughs> çok bir şey yok. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Yani bu aralığın neredeyse yarısında yurt dışında olacak olmak çok heyecanlı hissettiriyor. Farklı farklı şeyler yaparız artık diye düşünüyorum. Bu arada çok sıkıcı vloglar da olabilir. Yani bomboş hiçbir şey yapmadığınız vloglar da olabilir ama onları bile izlemeyi seven insanlar var. O yüzden heyecanlıyım diyeyim. İnşallah yapabilirim. İnşallah bunun üstesinden gelebiliriz. Ay yoruldum ya konuşmaktan. on bir dakikadır konuşuyormuşum. Elimden geldiğince aktif olmaya çalışıyorum ama mesela Instagram'da biraz daha aktifim. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aralık'ta görüşürüz.